Dopamin, acılar ve gelişim. Hayati dersler. Merhaba sevgili dostlar. Bu Senin Yolun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatımızı çok derinden etkileyen bir molekülden, dopaminden bahsedeceğiz. Ancak sadece dopaminin biyolojik etkilerinden değil, aynı zamanda hayatta karşılaştığımız acılarla başa çıkma yollarından, bu acıların bizi nasıl daha güçlü bir birey haline getirdiğinden ve gelişim sürecimizde dopaminin oynadığı önemli rolden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Dopamin. Hayatımızın sürücü gücü. Dopamin, beynimizin ödül motivasyon sisteminde merkezi bir rol oynayan, bizi harekete geçiren ve hayatta karşılaştığımız hedeflere ulaşmak için çabalayan bir moleküldür. Peki, dopamin sadece mutluluğumuza mı hizmet eder? Tabii ki hayır. Dopamin, hedef belirleme, adım atma ve süreçten keyif alma gibi temel özelliklerimizi destekler. Bunun yanında çok önemli bir gerçek daha var. Dopaminin düzeyi sadece yaptıklarımızın niteliğine değil, bunları yapma biçimimize de bağlı olarak değişir. Yani bir hedefe ulaşma yolunda attığımız adımları takdir etmek ve süreçten keyif almak dopamin seviyemizi etkiler. Mesela bir kitabı bitirdiğimde mutlu olurum demek yerine, her gün beş sayfa okuyorum ve bu benim için bir zafer demek dopamin sürecimizi sürekli hale getirir. Dopaminin karanlık yüzü, aşırı tüketimin tehlikesi. Çikolata, sosyal medya, video oyunları ya da diğer haz veren aktiviteler. Dopamin vuruşu olarak adlandırılan bu kısa dönemlik artışlar uzun vadede dopamin seviyemizi düşürebilir. Örneğin sosyal medyada sürekli bir şeyler tüketmek başlangıçta bize haz verebilir. Ancak bir süre sonra bu haz kaynağı artık bizi tatmin etmez hale gelir. Beynimizin dopamin seviyesini dengede tutabilmesi için dönemsel mola vermesi önemlidir. İşte bu nedenle dopamin aşımından kaçınmalı ve dengeli bir şekilde yaşamamız gerekir. Hayatta karşılaştığımız acılar hayat acılarla doludur. Bunu inkar edemeyiz. Peki bu acılar bizi nasıl etkiler? Genelde zor zamanlarda stres seviyemiz artar ve norepinefrin gibi stres hormonları salgılanır. Ancak çok önemli bir noktaya değinelim. Stres doğru kullanıldığında bizi motive eder ve harekete geçirir. Mesela yeni bir şeye başlarken hissedilen isteksizlik ve kaygı beynimizin değişime direncinden kaynaklanır. Bu noktada bu zorluk yeni bir kapının açılmasının işareti diyerek devam etmek çok önemlidir. Bu süreci aşmak dopamin salgısını tetikleyerek bizi daha büyük hedeflere ulaştırabilir. Gerçek acı. Hayatın kaçınılmaz bir parçası.
Acıdan kaçınmak aslında daha büyük bir acıya davetiye çıkarabilir. Mesela kendimizi sürekli rahatsız hissetmekten korumaya çalışırken uzun vadede daha büyük kayıplarla karşılaşabiliriz. Gerçek acı, gelişim ve değişim için bir kapıdır. Bu kapıyı geçmeye cesaret ettiğimizde hayata dair en büyük dersleri öğreniriz. Güçlenmek ve gelişim zorluklar hayatta büyük gelişim fırsatları sunar. Çoğu zaman insanlar ben bu sıkıntıyı nasıl aşarım diye düşünür. Ancak asıl soru bu sıkıntı bana ne öğretebilir olmalıdır. Yeni bir davranış geliştirmek ya da bir zorluğu aşmak için birinci adım odaklan. Süreçe tam anlamıyla dikkatini ver. İkinci süreçe bağlı kal. Her gün ufak adımlar at ve bu adımları takdir et. Üçüncü dinlen ve yenilen. Uykunun ve mola vermenin gelişimdeki etkisini unutma. Son olarak dopamin bizi harekete geçiren, hedeflere ulaşırken motive eden çok önemli bir nörotransmitterdir. Ancak bu sistemin dengesini korumak hayati derecede önemlidir. Dopamin seviyemizi sürekli yüksek tutmaya çalışmak uzun vadede çok daha düşük bir motivasyon seviyesiyle sonuçlanabilir. Modern dünyada sosyal medya, video oyunları, alışveriş veya yeme içme gibi aktiviteler dopamin salınımımızı anında yükselten ama kalıcı etkileri olmayan süreçlerdir. Bu tip haz kaynakları beynimizi daha büyük ve daha kalıcı mutlulukları deneyimlemekten uzaklaştırabilir. Peki dengeli bir dopamin süreci için neler yapabiliriz? Birinci günlük ritmi düzenlemek. Doğal dopamin salınımımızı desteklemek için sabah ilk iş olarak fiziksel aktivite yapmak, güneşe çıkmak ve zihinsel olarak uyarıcı olmayan bir başlangıç yapmak önemlidir. İkinci dopamin orucu. Sosyal medya veya benzeri dopamin patlamaları yaratan aktivitelerden belirli aralıklarla uzaklaşmak, beynimizin doğal haz seviyesini yeniden ayarlamasına yardımcı olur. Üçüncü süreçten keyif almak. Hedefe ulaşmaktan ziyade hedefe giden yolun kendisinden tatmin olmak dopaminin düzenli ve sürekli salınmasını sağlar. Hayata entegrasyon. Dopamin ve zihinsel dayanıklılık. Zihinsel dayanıklılık geliştirmek, dopamin sistemimizi bilinçli bir şekilde yönetmekle yakından ilgilidir. Örneğin bir hedefe ulaşmak için harcadığınız çabaya odaklanmak hem dopamin salınımını optimize eder hem de size sürekli bir tatmin duygusu verir. Ayrıca zor zamanlarda acıyı kabul etmek ve bu acıdan bir ders çıkarmak dopamin sistemimizi destekleyerek bizi daha dirençli bireyler haline getirir. Hayatta doğru yolda olduğunu hissetmek bir çaba gerektirir ve bu çaba sistemimizi geliştirmenin temel taşlarından biridir. Son sözler: dopamin sadece bir kimyasal değil, hayatımıza yön veren, hedeflerimize ulaşma isteğimizi destekleyen bir yol arkadaşıdır.
Ancak bu yolculuğun tadını çıkarmak ve kalıcı bir mutluluğa ulaşmak için dengeli bir yaşam süreci oluşturmak çok önemlidir. Kendinize ödül vermeyi bilin, ancak ödülün sürecin bir parçası olduğunu unutmayın. Unutmayın, hayatta attığınız her adım sizi daha da güçlendiren bir yolculuğun parçasıdır. Dopaminin rehberliğinde hedeflerinize ulaşmanız dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.